Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta sizlerle birlikte doksan dokuz gün ormanda kaldığımız kaldığımız devam ediyoruz. Oyuna ufak bir yerden sonra tekrardan başladık ve bayağı bir update gelmiş. Sizlerle birlikte bugün bunları inceleyeceğiz. Yanımda Faruk da var ve Fatih de var. Toplam üç kişiyiz, bakalım neler yaşanacak. O zaman hiç lafı uzatmadan başlayalım ama göbe lobi kısmında değişiklikler olmuş. Normalde işte klaslarımızı, özel güçümüzü yani buradan alıyorduk. Fakat artık abi özel güçümüzü buradaki günlük mağazadan alıyoruz. Ve tıkladığımız zaman görebildiğiniz üzere bazı şeyler stokta yani alınabilirken bazı şeyler bugün stoğa gelmemiş. O yüzden istesek de alamıyoruz paramız olsa da olmasa da. Garip bir mantık. Niye böyle yaptılar hiçbir fikrim yok. Onun dışında sanırsam giriş kısmında pek de bir değişiklik yok. O zaman hızlıca let's go başlıyoruz. Bakalım nasıl garip şeyler eklenmiş oyuna. Burada bir tane de görev yapmışız, hemen bunu da aldık. Ve en baştan söylemişim, eğer bu oyun daha fazla devam istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmanız bayağı bir önemli. Güzel bir ilgi gelirse bunu yayınlarda da oynamayı planlıyoruz. Ve aha da başladık. Direkt olarak ne yapıyoruz? Ağaç kesmeye başlıyoruz. Çünkü abi bu oyunun tamamen ilk amacı haritayı büyütmek. Zaten yeni gelen her şeyi haritayı büyüterek görebiliyoruz. İlk önce birkaç kez büyütelim. Ondan sonra zaten tamamen gezmeye bakacağız bu oyunda. Hemen şu şuraya saplingimizi ekelim. Sonra buraya odunlarımızı atalım. Şuradan odun kesmeye devam abi. Hiç durmaya gerek yok. Ve tamamdır. Bunları da alıp bunu buraya ekiyorum. Ondan sonra bunu da alıyorum ve okey. İlk alanı büyüttük bile zaten göbe. Hemen şu ikinciyi büyütmeye deneyeceğim ama ee, şu an niye artmadı abi bu? Ha tamam, artıyorum, sıkıntı yok. Bir tane daha odun getirsek kafi. İki kere büyütmemiz zaten genellikle yeterli oluyor ve tamamdır abi. Artık dolaşmaya başlayabiliriz. Yeni bir yer bulan olursa lütfen chat'e yazsın ekipten. Böylece hep birlikte araştırabiliriz orayı. Şimdi şöyle biraz uzaklara gidiyorum direkt hızlıca. Şu tarz kulübe yerlerine bakalım. Buradan bir şeyler çıkabilir. Mesela o para çıktı. Ne alaka be? beş tane para verdi. Bak bu neyi bilmiyorum işte. <laughs> Mesela direkt yeni bir şeyle karşılaştık. Burada radyo varmış, alalım. İlk başta demirler önemli. Sonra biraz değersiz olduklarına bakmayın ama çanta bulmam lazım. Onun için de ne yapacağız? Tabii ki de sandık arayacağız. Hop, bayağı bir kömür çıktı. Çok iyi abi. Üçüncü seviye kolaylıkla çıkartırız ve abo bu ne? Karlı yer gelmiş. Ku- kutup ayısı var burada. Böyle bir şey yoktu değil mi eskiden? Ben hatırlamıyorum. Ve bakın mesela burada para var. Hemen bunu da alıyoruz. Hemen evimize girdik. Burada kurt heykelleri heykelleri var. Kurtlar var mıydı Numan diyor. Faruk. <laughs> Kardeşim sence var mıydı? <laughs> Burada hemen bir sandık bulduk. Bunu alalım. Faruk'un galiba ilk kez oynayışı. Yanlış hatırlamıyorsam o yüzden böyle sorular sorması normal ve of çok iyi be. Daha büyük bir çanta kapasitesi geldi. Bayağı iyi oldu abi bu. Vallahi daha iyisi olamazdı herhalde. Hop burada paramızı alalım. Kurt kardeş ben kaçıyorum, Allah'a emanetsin. Şunları hemen alalım abi. Kurt kardeş ama beni öldürmeye niyetli herhalde. O yüzden hiç durmayacağım burada daha fazla. Şu şeylere bakın. Of çok iyi be. Bir şey diyeyim mi? Baya baya geliştik direkt ha. Çok iyi eşyalar bulduk abi. Yeni bir bina bulamadık. Yeni eşya bulduk. O da bizim için şu an yeterli. Daha zaten iki bölge açtık abi. Normal o yüzden. Şurada para var ama almaya gitmeyeceğim bile. Sandığa gideceğim ilk önce. Ve buranın da iyi bir flashlight çıktı diyeceğim. Yok kötüymüş ya bu. O zaman hiçbir mantığı yok. Bakıyorum başka bir şey var mı? Demir var. Demir alalım. Fatih birine saldırıyor. Burada kulübe var. Okey, bence bir eve gidip abi ateşimizi büyütelim. Çünkü yakınlarda genelde bir şey olmuyor. En az böyle üç dört kez bir büyütmemiz lazım ki yenilikleri görebilelim ve abo. Şöyle yemek yemek ye ye. <laughs> Yemek yemek ye ye gidelim abi. Çiçek de toplayalım. Bunları alalım abi. Burada bir tane şey varmış. Bunu da toplayalım. Bedava zaten. Hop bunları da aldık. Oo. Beyler ne oluyor burada? Bizimki silah bulmuş. Vay arkadaş. Helal olsun. Hemen şimdi her şeyi buraya koyuyorum abi yakabileceğimiz. Ve çok güzel. Tekrardan böylece büyüttük burayı. Sonra geri kalan şeyleri de hemen buraya koyalım. Tamam mis gibi. Sonra Buradan ne yapalım? Map açalım diyeceğim. Oo, odunumuz hiç yok. Hemen birazcık odun kasmamız lazım ama iyi bir balta alsak çok iyi olur ya. Çünkü bunlarla kasmak çok zor oluyor genelde. Aa, dibimizde kömür varmış. Biz kör müyüz? Dur bunu da koydum abi, çok iyi. Artık yavaştan azar azar arttırıyor. Birazcık sıkıntıya gireceğiz ama hallederiz. Sıkıntı yok. Bir şekilde buluruz. Şu sapling'i hemen yere ekelim. Havuç varmış, havucu alalım. Yiyelim abi bunları. Burada ev varmış, yeni gördüm. Sandık da vardır o zaman aynen. Şu an map'imiz olmadığı için tabii şu an bunları göremiyorum. Kendim bulmam gerekiyor. Normalde bizimkiler yoksa burayı bulmuşlar önceden. O yüzden map bayağı bir önemli bu oyunda. Hop. Uuu, benzin çıktı, çok iyi. Ya geceleri bu oyunda genelde pek bir şey olduğunu görmedim ben ya. Açık olmak gerekirse. Baksana mis gibi abi, bir sürü odun bulduk mesela. Çok iyi. İyi ki dolaşıyoruz. Hop bir tane mermi bulduk. Bu da güzel. Mantar abimizi bulduk. Daha doğrusu ablamız da bu. Ama evin içine girmiş. Ana gece olmuş ya. Gitmiş. <laughs> Kapamış dükkanı. Hop burada demir bir şey var da garip garip sesler gelmeye başladı. Bir tık korkuyorum. Yalan yok, şu an bir şeyler olacak galiba. <laughs> Çok da iyi bir fikir değilmiş sanki ya geceleyin bir şey yapmak diyecektim. Oh be, sabah oldu. Rahatladım. Şimdi hemen buraya bir lootlayalım abi. Burada yeni bir yer buldum. Sonra bir base'e dönüp bunları bırakacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Odun da bulduk, çok iyi. Ama üstümüz doldu diyecektim. Abo, ne yapacağım bilmiyorum vallahi. Full dolduk şu an. Çok çer çöp aldım ya. Keşke o kadar çer çöp almasaydık. Ya kardeşim. Allah Allah. Ya kurtsan kurtluğunu bil ya. Hayır hiçbir şey de yok. Zar zor kesiyorum zaten. Şuna baksana. üç dakika sürdü kesmem. Acilinden iyi bir galiba silah veya mızrak. Hadi. İyi bir balta. Okey, buna da razıyım. Hemen mermimizi alalım. Buralar boş zaten. Buradan odunu alıp öyle gideceğim evime. Burada bir şey var mı peki? Burada bir şey yok mu zaten? Okey, tamamdır. Hemen bir her şeyimizi bırakıp geleyim o zaman ben. Giderken de bakar olayım. Mesela dur bakayım. Şey yok değil mi hala ya? Hala map'imiz yok abi. Çok kötü bir şey. İlk iş map yapmak olacak odunlarımızla birlikte. Biraz da yemek bulursam iyi olur gibi. Bilmem bizimkiler yapmıştımdır ama. Aa, burada satıcımız da gelmiş. Hemen bir tavşan şey neydi? Tavşan bacağı mı istiyordu galiba, öyle bir şey istiyordu. Şimdi buraya bunu koyuyorum. Ve şöyle bir map'imizi yapalım. Hop tamam, mis gibi. Artık abi herkes birbirini görebilecek. Şöyle baktığımızda ilk çocuğun yerini bulmuşuz. Onun dışında herhangi bir yer bulamamışız zaten. Ve artık dondurucu falan var. Oo bak yeni itemlar gelmiş. Sonra duvarlar eklenmiş abi. Çok iyi bir radar falan eklenmiş. Mesela bunun sayesinde önemli yerleri bulabiliyormuşuz direkt. Çok güzel be. Harbiden mantıklı şeyler eklenmiş gibi abi oyuna. Yatak varmış, yatak yapalım. Günler daha hızlı geçsin. Onun dışında iki seviye şeye geçmemiz lazım. Daha doğrusu üç seviye crafting table'a geçmemiz lazım ki yeni tarifler yapabilelim. Şimdi bir tavşan bacağı bulayım ben abi en iyisi. Şu görevi yapmak istiyorum. Bir şeyler verir illaki, güzel. İşe yarıyor onun verdikleri genelde. Hop bir şey çıkmadı. Senden çıkacak mı? Çıkmadı. Arkadaş ya. Gıcık oluyorum var ya bunlardan bir şey çıkmış. Hadi tavşancık, senden ümitliyim kardeşim. Yok bundan da çıkmadı. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Suyun içine girmiş. Aa bundan da çıkmadı. Oğlum nereden? Kimden çıkıyor? Kime çıkıyor bunlar ya? Harbi deli oldum. <laughs> Oh sonunda ya. Bu kadar zor olmamalıydı. Dur yemekleri de alayım bari. Harbi ben niye yemekleri az önce almadım ki ya keko gibi? Şimdi fark ettim. Üzüm yiyoruz baksana abi açlıktan. Ve gece oluyormuş. Dikkatli olalım, yavaştan evimize dönelim. Yarın sabah iyice bir araştırmaya gideceğim. Ya şu an böyle oyundaki çocukları kurtarmaya pek gerek yok abi. Normalde görevimiz o ama işte. Revolver ammo alabileceğim buradan. Çok da mantıklı bir şeyimiz yok zaten. Şöyle bir her şeyi bir yere atayım abi. Ne lazım ne lazım değil. Anlamış oluruz. Şimdi odunları direkt şeye koyacağım. Hurdalığa. Çünkü abi buraya koysak da çok fazla arttırmıyor bunu artık bunlar.
Hop bunları da buraya koyduk. Şöyle yemeklerimizi yiyelim. Bayağı bir yemek lazım. Ve aha birileri geliyor. Oo bak yeni animasyon eklenmiş. Kurda ne yaptıysa şuna bak. Bunlar normal eskiden yoktu diye hatırlıyorum ben. Hop bunu da buraya koyduk. Şimdi ne yapabiliyoruz? iki üç tane de odun bulursak bir sonraki crafting table'a geçebiliyormuşuz. O zaman hızlıca bunu yapalım. Bu önemli. O radar tarzı şey var ya, onu yapmak istiyorum. Merak ettim gerçekten ne olduğunu. Hop bunu buraya koyduk. Ve aha da üç seviye geçtik. Şimdi burada yeni eklenen radar var, tamam mı? Onun dışında teleporter olabilir. Bunlar zaten vardı sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam aynen bunlar olması lazım. Belki teleporter yoktur diye düşünüyorum ama. beşinci seviye gelmiş mesela. beşinci seviyede ne yapıyoruz oğlum? beşinci seviye yok ki burada. Allah Allah. İlginç. Şimdi ne lazım bize? on beş odun, on tane scrap. on scrap zaten buluruz, o zor değil. T P var mıydı? Tamam. T P varmış. Okey, sıkıntı yok o zaman. Ben şimdi birazcık uzaklara gitmek istiyorum. Mesela şu taraflara hiç gitmemişiz. Farklı bir şeyler bulma umuduyla. Hala yeni gelen yerlerin hiçbirini bulamadık. Craft muraft bir sürü şey gelmişti. Ben mi yanlış biliyorum kardeşim? Bizim çekmediğimiz en az iki update var diye biliyorum. Hop burada ufak tefek şeyler var ama. Hadi bir tanesini alacağım. Sadece o da bir tane şey için lazım. O radarı yapmak için fazladan bir tane daha lazım diye onun için aldım. Ve armor çıktı. Çok güzel. Hemen bunu da aldım. Sabah oldu. Burada birazcık büyük bir bina varmış. Gidip lootlayalım hızlıca. Hop bandaj alırım. Çok iş yapar. Artık demire ihtiyacımız yok zaten. Boş ver abi. Bir tane daha bandaj çıktı. Çok güzel. Kek çıktı. Oo, kek diye bir şey yeni gelmiş galiba. Hop burada sandığımız var. Oğlum ne oluyor? Camdan bana bir şey saldırmaya çalışıyor. İyi misin oğlum sen? <laughs> Hemen şu etrafa yemek ektik. Şu sandalyeleri toplamak istiyorum. Bunlar lazım oluyor. Le armor varmış bir tane. Bunu alıp aslında bizimkilere versem iyi olabilir ama alamıyorum galiba. Aynen bir tane bende olduğu için. Şu en dıştan dolaşacağım. Burada ikinci çocuğu bulduk. Yani kurtarmaya gerek var mı ya? Bu ne oğlum bu arada ya? Bir tane alanda göre sadece şey var. Kutup ayısı var. Ne yapıyorsa tek başına anlamadım. Ben koşa koşa gideceğim. Hiç uğraşmaya gerek yok. Kavga edip canımı azaltmayacağım boş yere. Şöyle bakayım bizimkiler bir şey bulmuş mu diye. Yok. Herhalde bir şey yok. Demek ki biraz daha etrafı büyütmek lazım ki yeni gelen şeyleri görebilelim. Şurada para var ama parayı alsam hadi alayım ya. Belki bir işe yarıyordur. Oyun dışında mı işe yarıyor? İçinde mi işe yarıyor? Onu da bilmem. otuz param oldu ama. Ve aha! Şeyi bulduk abi. Ee, önceki update'lerden gelen bir şey bulduk. Burada zibilyon tane zırh var. Niye bu kadar zırh var anlamış değilim. Burada ayı ne yaptınız oğlum siz buraya ya? Hiç sizle kapışmayacağım biliyor musun? Gerçekten o kadar boş ki kapışmak. Zaten spear'im yok, mızrağım yok, o yüzden hiç gerek yok. Kurt murt da var. Ben gidiyorum abi. Buraya zaten girmiştik. Burayı biliyorsunuz. Bayağı iyi loot veriyor ama açılması için dokuz dakika daha beklememiz lazım. O yüzden çok da şey yapmanın anlamı yok abi. Hemen buradan içeceğimizi alalım. İçecek dedim değil mi az önce benzine ya? Ya. <laughs> Arkadaş. Oğlum bu kurtlar bir şey değil mi? Salmayacak beni ha. Hiçbir sandığı açmama izin vermiyorlar. Sürekli beni kovalıyorlar. Sıkıntı. Çok kurt eklenmiş. Bu kadar kurt yoktu eskiden ya. Şuna bak. Kaç tane var abi bunlardan? Dört tane kurt kovalıyor sadece beni şu an ya. Şaka gibi. Kömürü bile alamadım var ya duramadan. Bari bunu alayım ya. Bu lazım. Bu önemli abi. Tamam, demek ki her türlü biraz daha büyüteceğiz burayı. Hiçbir şey yok çünkü burada. Şuradaki benzini alayım. Ondan sonra şu kulübeye girelim. Uuu, mermilik gibi bir yer bulduk. Tamamdır. Çok iyi, sonunda silahımız da var. Ve öldük abi. Çok güzel. Ben direkt self revive yapacağım. kırk beş paraymış. Biraz şey abarttım. Yalan yok. Mermi alacağım diye öldük sırf. Ve en baştan mı arkadaş oraya gideceğiz ya? Nerede öldüm ki ben? Şurada bir yerde öldüm herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam şu tarafta olması lazım dedim. Burada kocaman bir bina var. Nerede öldüm oğlum ben? <laughs> Aha orası tamamdır abi, gördüm, sıkıntı yok. Kurt var mı yanında? Tabii ki de var. Ne yapacağım bilmiyorum. Aa, rifle'ım zaten üzerimdeymiş ya. Ben niye bunlarla uğraşıyorum ki böyle? Tek tek sıkıyor bu da ya. Bunun da sıkıntısı bu işte. Hop birini aldık. Arkadaş ya.
Vallahi var ya o kadar sıkıntıya girdik ki şu an. Tamam sonunda. Hemen bunları alıp gidiyorum abi, hiç uğraşmayacağım. Bu yakıtlar şu an lazım zaten bize. Şuradan biraz da et met alalım giderken boş gitmesin bari çantamız. Tamamdır, ben kaçanzik. Allah'a emanet. <laughs> Şu tuzaklara dikkat edelim, bunlar açılıyor ve içine düşüyoruz. Hop. Ee, ışığım nerede benim acaba? Arkamda adam var, kaç. <laughs> Hemen buradaki kömürü de aldım. Tamam ya, artık yükseltiriz herhalde. Bizimkiler de bir şey yaptıysa <laughs> az da olsa kafi. Hayır, bayağı bir uzaklaştım ve yeni gelen hiçbir şey yok. Baksana abi. Vay arkadaş. Fatih odun kesiyor adamım ya. Sonunda. Güzel. Şimdi her şeyi bir buraya dizelim abi. Yakacaklarımızı yakalım. Şimdi bunları koyduğum zaman hop yeni yere geçtik. Çok iyi. Buradaki tahtaları şey yapacağım. Buraya koyacağım. Hop bunlar şey olsun. Ve Fatih aa blueprint bulmuş. Bu şey eskiden vardı zaten. Bir tane bulmuştuk. Aa ama farklısı. Tuzaklı versiyon. Biz bunun dikenlisini bulmuştuk. Şöyle etrafa koyalım abi bunları. Saldırmaya çalışan olursa bunları çarpsın. Yemek sıkıntımız bir tık var gibi şu an ama. Şimdi aha ilk yeri bulduk abi, gel abi. Şurada garip bir simge var. Bakalım neymiş. İşte ilk yeni eşyamızı böylece, daha doğrusu yani ne olduğunu bilmem ama binasını bulduk herhalde. <laughs> Bir tane dedektif tarzında bir adam var. O ne abi? Burası. E burada kimse yok. Bu ne ya? Hani aa at arabası var. Oğlum çok iyi, bu ne? Ne yapıyorsun reis sen? Merhabalar trader. Aa o paralarla bu adamdan böyle garip gruba süsleme eşyası alabiliyormuşuz. Çok tatlı be. Şuna bak, at arabasıyla geziyor. Aa çok iyi yapmışlar bu arada harbi ha. Ne alalım mesela abi? Işık alalım. Işık güzel duruyor. Bir de kamp sandalyesi alacağım mesela. Çok iyi be. Çok tatlılardan. Güzel. Ya biraz da böyle süsleme tarzı bir şey eklemişler. Öyle işlevsel olduğunu sanmıyorum bunun. Bu arada burada ahır varmış. Ahırı da hemen kontrol edelim. Belki şimdi yerden bir şey çıkar. Mermi çıktı. Tamam. İlk yeniliklerden birisini böylece bulmuş olduk. Hop mızrak da çıktı. Ben bunları bir düzenleyeyim artık. Bakalım başka taraftan bir şeyler var. Bu arkadaş şimdi buralarda takılıyor. İstediğimiz kadar bundan bir şeyler alabiliyoruz. Parayı saklamak istiyorum birazcık. Belki başka birisi de bu paraları kullanıyordur. Sadece bunun olacağını sanmıyorum eğer. Kullanılıyorsa. Yani bilmiyorum, göreceğiz. Full haritanın etrafında dolaşacağım abi. En sınırdan gideceğim. İlla ki bir şeylere denk geliriz herhalde diye düşünüyorum. Oo bak burası birazcık böyle şey olmaya başladı. Sisli olmaya başladı. Mermi falan var. Alalım bedava. <laughs> Sonuçta ne olacak gibi. Uçak kazası bulduk bir tane. Bu önceden vardı diye hatırlıyorum ya. Bu yeni bir şey değil ama. Oo bayağı iyi bir şey var ha. Ama beyler sizi ne yapacağız biz? Ha? İlla şöyle yavaş yavaş almam mı lazım seni? Abi öleceğim yine ha. <laughs> Yine öleceğim vallahi. Hop şöyle uzaktan alalım abi. Artistlik yapmayalım. Bandajımızı kullanalım. Tamam. Sandal alabiliriz artık. Şu last alalım. Biraz çünkü yine demire ihtiyacımız olacak o radarı yapmak için. Anladığım kadarıyla her şey o radarla falan görebiliyoruz ve yine şey geldi. Çok iyi. Yemeğimizi de yiyelim buradan. Mis güzel. Aramaya devam. Böyle köşelerden köşelerden gideceğiz. Bizler bir şey bulmuş mu diye bakıyorum. Çok da bir şey buldukları yok gibi aynen. Demek ki bayağı bir abi büyütmemiz lazım etrafı ki görebilelim bunları. Ve direkt saldırmaya başladı ya arkadaş. Hiç misafirperver değilsiniz be oğlum. Bu sandık önemli. İyi bir sandığa benziyor. Ve Faruk öldü. Oğlum nasıl öldü? Dur kurtarmaya gidelim Faruk'u. Ve oy bayağı iyi bir balta geldi. Oyunun en iyi baltası falan herhalde. Faruk nerede ölmüş? Şurada ölmüş galiba aynen. Şu tarafa doğru gidelim. Giderken de loot yapalım bari. Bayağı bir benzin çıkıyor artık ya baksana. Hiç sıkıntı yok vallahi benzinden falan. Hop burada bir sürü para ve benzin var yine. Tamam tamam yükseltme bayağı basit olacak gibi. Sandığı alalım öyle gidelim Faruk'un yanına. <laughs> Yeni eşyalar eklenmiş çünkü. Baksana baltamız fena bir şey oldu abi. İki falan mı atacağız, ne yapacağız artık?
Oo, Iron zırh. Tamam, çok iyi. Şu an bize saldırmaya geliyorlarmış ama bakmayacağım bile, umurumda değil. Zaten şu an base'de kimse yok galiba değil mi? Aynen. Herkes dışarıda. Faruk sanırsam bu köye mi saldırmaya çalışmış? Ne yapmış ya? Yo, burada değil. Allah Allah. <laughs> Ne yaptın oğlum sen? Kimi öldün ya burada dümdüz? Şu kurt öldürmüş galiba Faruk'u. Gel kardeşim gel. <laughs> Yatmış uyumuş yerde. Tamam. Direkt koş, direkt koş, eve koş. Benim de bayağı bir canım azaldı. Ama can basmayacağım direkt. Sonra zaten yavaş yavaş kendisi dolar. Şimdi direkt eve gidelim. Hiç uğraşmayalım bunlarla artık. Tuzağa çarpmış bir de Keko Faruk ya. Harbiden burada yeni şeyler bulamıyoruz lan şu an ya. Bayağı bilmiyorum. Daha fazla olması gerek diye biliyorum ben. Bakalım. O radarı yaptığımız zaman büyük ihtimal çok daha hızlı bulacağız. O yüzden amacım tamamen o şu an. Ve yemek de lazımmış bana ya. Bayağı bir hem de. Şöyle buldum, meyve sebze ne var ne yok yiyeceğim. Garip bir ses geliyor, ne oluyor ya? Aa, şey var burada. <laughs> Umarım bizler yemek bulmuştur diyecektim. Bulmuşlar abi, çok iyi. Hemen şöyle Fatih'e yardım edelim buradan. Gel Fatih. Tamam, güzel. Bize saldıranları aldık. Şimdi her şeyi bir buraya atmak istiyorum. Demirle alakalı. Tamamdır. Geri kalanları full. Yakıt zaten bayağı bir yakıtımız var. Hop, artık altı seviye yapabilir miyiz? Hadi abi. altmış beş. Eee... Başka yakacak bir şey var mı diye baktım ama yok gibi. Hemen şu trader'dan da şeyimizi alalım. Revolver varmış. Alalım abi revolver. İyidir. Silah sonuçta. O zaman ne yapalım? Yeni baltamızı birazcık odun keselim ve yeni seviyeye geçelim. Oo, ama yağmur yağıyor oğlum ya. O kadar şanssız ki direkt ıslandı. Artık bunları yakmak için kullanamayacağız. Neyse, o zaman yapalım şeyi ya. Onu yapabiliriz zaten. Nerede abi? Aha da radarımız burada. Radarı yaptık, hadi bakalım. Şimdi önce bir buraya defense şeyi olarak ayı kapanları koymak istiyorum. Bunları burada kendimize dikkat etmemiz lazım. Çünkü biz de kapanabiliyoruz bunlara maalesef ki. Baksana ben kapatıp kapatıp duruyorum şu an. Tamamdır. Şu altını da aldık. Ondan sonra taburemiz vardı. Şöyle ateşin yanına bir tabure atalım abi. Oturabiliyor muyuz? Tabii ki de oturabiliyoruz. Sonra ışıklarımız vardı. Bayağı tatlı duruyor bu. Ya bundan bir sürü alırsak tabii güzel olacak. Şu an maalesef çok fazla yok ama neyse. Asıl önemli olan radarı buraya koyduk ve ne istiyor şimdi bu abi? Şimdi buradan abi basıyoruz ve sanırsam aha araştırdı. Nerede olduğunu buluyor şimdi abi. Garip bir şeyin nerede olduğunu bulacak sanırsam bize. Bakalım bulabilecek mi? Ne kadar sürecek ki bu? Bakayım süresi falan yazıyor mu? Aa, buldu. Vallahi şurada abi, gel buldu. Tamamdır, güzel. Harbi işe yarıyormuş ha, güzel güzel. Şu an büyük ihtimal daha şeyi büyütemedik. Ateş kampını büyütemediğimiz için diğer şeyleri göremedi. Çünkü dediğine göre her şeyi bulmuş şu an. Açık olan. Ve benim bildiğim kadarıyla daha fazla şey olması lazım. Bakalım. Göreceğiz abi hep birlikte. Şu an Fatih'le gidiyoruz. Faruk nerede? Faruk öldü mü yine oğlum? Allah Allah. Burada bir yerde olması lazım diyecektim. Abo bu ne? Bu ne abi? Buraya şeyle mi açacağız? Aha vallahi bunu açacağız. Gel kır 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 kır. İçeride birileri var, çok dikkatli ol. Dol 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 dol. Zınk. Tamam güzel. Selamünaleyküm. Amacımız yakıp yıkmak değil. <laughs> Nerede diğeri ya? Aa burada. Bir şey değil mi? En iyi şey burada abi her zaman spear'dı. Onu hatırlıyorum. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz burada? Bu ne abi? Kömür var. İyi hoş. Burası arki açılıyor. Bunu tamamlamamız lazım da. Nasıl tamamlayacağız tam olarak? Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım valla. Gö eksik parçaları var bunun şu an iki tane. Fatih'i şuraya bir yıkalım bakalım. Burası arka kapı açıyor zaten. Çok farklı bir şey değil ama. Selamünaleyküm. Allah Allah. Neyse bir Faruk'u kurtarmaya gidelim bizi tekrardan. Ondan sonra amacımız direkt olarak ateş kampını büyütmek olsun. Son seviyesi değil galiba. Bir level daha lazım ateş kampına. Yemek varmış, alırım bunu. Lazım zaten şu an bayağı bir. Hop tahtalar var. Bunlar gerçekten çok iyi ya. dokuz tane tahtaları direkt buluyoruz. Daha doğrusu altı tane. dokuz değil de. Her türlü iyi abi, ne olacak? Faruk'u nasıl kurtaracağım hiçbir fikrim yok. Arkam bayağı bir dolu şu an çünkü. Ya Faruk başına yine ne iş açtın be adam ya. Hadi bunları korkuttum da. Şunu artık her türlü alacağız. Yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsun reis? Hop. Oğlum Faruk'u kurtaracağız diye öleceğim vallahi var ya. Abi. Abi bandajı ben kendimde kullanıp kaçıyorum buradan. Faruk yüzünden ölmek istemiyorum şu an hiç. <laughs> Ya Arkadaş tamam, bir daha gece çıkmıyorum buraya ya. Neymişsiniz ya? Hiç misafirperver değilsiniz be oğlum. Hiç biber falan da yok ha. Hızlı koşayım da kaçayım diyemiyorum. <laughs> Aa, sonunda birkaç tane buldum. Hop, bunları alacağım. Bunları da çünkü yakacak olarak kullanabiliyoruz. Şöyle attığımız zaman abi doksan dörtte kaldı ya. Azıcık daha lazım. Neyse dur. Zaten şunları hızlıca karıştırabiliyoruz. Baksana tek atıyoruz oğlum, çok iyi. Daha ne olsun? Bayağı iyiymiş bu balta ya. Şu an tek isteğim Fatih umarım bir yerden yakacak bir şeyler getirir. Şöyle baktığım zaman hadi abi az kaldı. Odunlarla gerçekten bayağı verimsiz oluyor ama yapacak bir şey yok her türlü. Bunlarla yapacağım. Çünkü zaten kırması bayağı bir hızlandı artık. Tamam, herhalde bu yeterli olacaktır ya. Şimdi açıkçası oradaki eksik parçaları nereden bulacağım onu çözmüş değilim, yalan yok. Ve fullledik mi? Tamamdır, çok iyi. Bütün map'i artık açmışız. Şöyle bir araştırma yaptığım zaman bakayım her şeyi bulduğu sayıyor mu hala? Evet, her şeyi bulmuşuz abi. Okey, demek ki orası önemli şu an. Aa, Faruk gelmiş, hoş geldin kardeşim. Allah, kendi tuzaklarıma çarptım. Şöyle baktığım zaman Allah Allah, acaba onu nasıl bulacağız ya? Craftlayacağız olabilir mi? Dur bakayım. Şöyle bakıyorum ama yok, öyle bir şey craftlanmıyor da. Hmm, ilginç. Harbiden ilginç, yalan yok. Ben buldum mu? Ne buldun? Nerede? Nasıl bir yerde buldun? Gel gidelim. Yemek mi ver? Yok ki. <laughs> Olsa da versem. Baksana sebze falan yiyoruz anca. O kadar fakiriz ki şu an yemek konusunda. Dur bekle, yemeği pişireyim de öyle gidelim. Fatih gidek diyor da açız aç, harbiden açız. Açlıktan ölmek istemiyorum şu an hiç. Tamam, ben fullledim kendimi, gel gidelim. Hemen buradan biberimizi alıyoruz ve koş bakalım abi. Ona ve pembe bir şey çıkıyor oradan. Fatih bastı gidiyor. Bütün biberleri yiye yiye gitti ya. Bakın Fatih şimdi ne buldu abi? Aa, ona oğlum bu ne? Bir şey diyeyim mi? Harbiden bulmak çok zor değil mi ama bunu ya? Buradan da üste çıkabiliyoruz bunun. Ve zınk. Aa, harbi buradaymış bak parçaları. Hemen şu sandığı açsam mı ya da neyse açmayak ya, boş ver. Hemen bunu koyuyoruz abi. Bir de şimdi üst tarafa çıkıp bakalım. Burada ben bak buranın kırık olduğunu görmüştüm ama yani oraya gidilebileceğini sanmamıştım açıkçası. Ve ne oldu artık? Aha, buradan craft item yapabiliyoruz ve ne yapıyoruz? Hammer diye bir şey yapabiliyoruz. Bandaj yapabiliyoruz ve Riot Shield diye. Abo, o ne öyle? Ben direkt bunu yapıyorum abi. Hammer diye bir şey yaptım bakayım. Ne olacak şimdi? Nasıl alacağım bunu? Buraya mı getireceğim eşyaların hepsi? Abo oğlum kim geldi? Merhaba baba. Merhaba kardeşim. Saklan saklan saklan, kaçın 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 kaçın. Ben hemen etraftan o zaman malzemeleri toplayayım bari, ne yapayım? Daha geceler de çok zor oluyor ya. Sürekli kurt kovalıyor, bir şey kovalıyor. Vallahi bakıyorum. Dur bakayım, altı tane mesela demir topladım da bunlar beni öldürecek değil mi? Öldürmeyin kardeşim. Sakin olun. Ben direkt üst katına çıkacağım buranın ya. En güvenli yer orası direkt. Hiç uğraşmaya gerek yok. Boş boş kaçmakla, aynen öyle. Hatta üst taraftaki sandığı da açamamıştık. Gidip onu da açalım. Kafamız rahat olsun. Vallahi oyuna güzel update'ler gelmiş. Dediğim gibi eğer devam isterseniz beğenmeniz vesaire bayağı bir önemli. Medkit geldi. Abo dur, medkit'i içiyorum abi ben direkt. Fulleneyim. Hiç uğraşmaya gerek yok. Ve artık silahımı çıkaracağım. Vallahi yeter. Kardeşim çıkarmadık çıkarmadık. Tepemize çıktınız. Böyle olmaz kardeşim ya. İyilik yapıyoruz. Vallahi hiç yakıştıramadım size. Şimdi dur bakalım. Buraya mı koyacağım harbiden direkt? E, olmadı. Nasıl yapacağım o zaman ya? Scrap'i buraya getirmemi istiyorum ama getirince de saymadı. Ya tamam, buraya koyunca göre bir scrap'e çevirdi abi buraya koyunca, nasıl be? Şöyle bakayım oldu mu mesela? Aynen bak, beş scrap'i saydı. beş tane odun lazım şimdi sadece. Hemen odunları da bulalım buradan. Zaten baksana abi, tek atmak o kadar iyiymiş ki bu arada, şimdi fark ettim. Şuna bak ya, mis gibi. Tamamdır, hop bunu da hallettik.
Bizler şu an nerede bilmiyorum ama şu ortaya koymamız gerekiyormuş abi bütün eşyaları. Ve böyle koyunca artık hammer'ımız oluyor mu? Hadi bakayım. Çok iyi mantık yapmışlar bu arada. Şu an tıkır tıkır yaptı ve aha da hammer'ımız hazır. Şimdi bunu ne yapıyoruz peki? Aa, eşyaların yerini değiştirmek için kullanabiliyormuşuz. Ve galiba diğer yapabileceğimiz eşyalar da bandaj, zaten bunu bulamıyoruz. Asıl önemli Riot Shield ama şu an bunu yapmamız çok zor. Bunu ancak işte böyle saatlerce oynadığımız bir yayında yapabiliriz gibi duruyor. Şimdi bu eşyayı bir denemek istiyorum hızlıca. Hop geldim şimdi ve mesela bunların yerini falan değiştirebiliyor muyum? Yok ama gör mesela bunun yerini değiştirebiliyoruz. Ondan sonra bunun yerini değiştirebiliyoruz. Mesela hemen E'ye bastım, direkt aldım. Başka bir yere koydum. Sonra mesela gittik abi. Radarın yerini sevmedim diyelim. Hop radarı aldım. Ondan sonra gittim buraya koydum mesela. Ve tekrar radara baktığım zaman göbe her şey açıldığını görüyoruz. Yani aslında update'e gelen her şeyi böylece görmüş olduk. Açıkçası ben update'leri beğendim. Anladığım kadarıyla oyunun yapıcısı artık bu oyunu Minecraft'a <laughs> çevirmeyi planlıyor. Bildiğiniz kendi evimizi yapacağız yakında belki de. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Değil mi? Eğer daha fazla bu oyun hakkında video istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka videoları alarmımızda bildirim açabilirsiniz. O zaman çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Oğlum sen kaç kez öldün?